Reaching for the stars. I wonder where you
Kim olduğumu unutmayacağım.
Ne yapıyor bu?
Bir anda tutuştur mu? Bir anda yone mi?
<laughs> Hadi lan. Hadi.
Yone. Şifa. Şifa var.
Hadi.
Devam devam devam.
Devam.
Yavaşlattım. Yavaşlattım. Aldın onu.
Yok ya vallahi.
Yollara
Yok ya.
Açık değil mi? Aldık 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 aldık.
Flash'ını aldık. Çok güzel. Çok çok güzel. Oyunu bitti adamların. Bozmaya çalışma. Zaten adam base atar. Oğlum mal mısın sen ya?
İsminde değil, yüreğindedir.
Beyz atmasın oğlum ya. Sen malsın ya.
Atsın oğlum.
Beyz niye atsın oğlum?
Minyona vurma.
Salak mısın?
Oğlum atsın adam. Zaten minyon kaybedecek.
Seri lan serice it.
Vurma minyona. Hayır oğlum. Hayır. Beyin özürlü. Hayır. Kule 5 dakika 5'ten önce vurmuyorsun. Minyon ölsün. Bırak da minyon ölsün.
Seni buradan hemen göndereceğim.
Çekecek bak Nautilus o. Daldın oraya.
Tamam. Sen öldün.
Ben niye öleyim oğlum? Göt.
Hı. Ben keseceğim bunları.
Hadi. W atacağım hadi. Gir.
Flash'ına.
Alamadın mı?
Flash attı Lord.
Kim? W atacağım adama girdiğinde. Şimdi atayım az sonra.
Gireceğim zaten. Go. Go go go.
Ben niye öldüm oğlum?
Salaksın oğlum. Sen de beyin olsa ben zaten.
Ben niye öldüm oğlum?
<laughs>
Ben adama vurmadım ki salak.
Vurmuşsun demek ki.
Vurmadım oğlum ben. Yemin ederim vurmadım.
Rüzgarı takip.
Görmedin mi oğlum, ben kuleye vuruyorum. Salak mısın sen?
<laughs> XP'yi alamadım.
Nautilus'a da aldım.
Tamam. Aa. Gene de alacağım.
Nautilus'a. Bastım yani. Bir anda daldın. Ya.
<laughs>
Sözlerimle veda. Yolculuğa çıkıyorum.
Oyunları bitti ya.
Bak Smolder böyle Vayne. Aha. Tek bu. Tek. Tek tek tek.
Ah be.
Oba öldük Smolder. Smolder.
Yok yok.
Voli de geldi. Kaç. Kaç.
İyi iyi gene iyi, çok iyi. Hem
Elini kaybedeli çok oldu.
<laughs>
Lan sikeyim vardı, nereye attım lan? Bir anda geldin geri.
adamlara var ya kan kusuruyoruz.
Çek çek direkt.
Alırız. Devam. Sıçayım ya. Flash'ın varsa at.
Geriye devam ya.
Helal lan sana. Bir ejderi aldık en azından.
Ya devam dedin, geri döndüm. Kaçmıştım ben yoksa ya.
Kanka senin canı ben fark etmedim ya.
Dal dal be, yaptırma. Dal. Dal. Dal geldim dal.
<laughs>
Kaderimi kendi
Güzel flash gitti.
Go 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 go. Dal dal.
Dal adama ki sen. Beni dinlesen adama sen dalacaksın ki sen tanklayacaksın. Oğlum ne salak adamsın. Of of.
Sen salaksın. W attım adama da tankladım ya ben adam.
Oğlum niye hemen çıkıyorsun? Canım full şu an niye? Geber lan orada. İnşallah öldürürsen onu. Adam salak seni kesemiyor. Va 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 va. He keseceksin kanka.
bu bir
Kestin bak şu an. Helal olsun lan. Kestin lan. Aferin lan. <laughs> Lan harbi keseceğim mi lan? <laughs>
Sen tabii.
Öldün kanka, geçmiş olsun.
geçmişte kal.
<laughs>
Ananı sikeyim.
Geldim ben. Kestik onu.
Kaydın kaydın kaydın. Kaydın.
<laughs> Ölmedi ha, öldü. <laughs> Ignite attım baba.
Abartılacak bir durum yok.
Ne zannettin oğlum lan biz? 20 oyunda bir tane losumuz var diyoruz.
Helal lan sana. Gel oğlum alalım şurayı. Kuleye vur kuleye. Eşek herif.
Bana tek ha, aldım onu.
Ölmedi lan.
Ölmedi.
Vallahi ölmedi bu. Sana gelirse.
Ana.
Sana geliyor.
Bana geldin mi? Bir anda. Bir anda geldin mi bana? Helal.
Kaçtın mı? Kaçtım vallahi. <laughs>
Bir anda direkt almamız var mı?
Alacağız. Geldim lan. Geldim. Oo.
Bekle oğlum bekle. Baba orada hareketini yaptı.
Gel gel.
Evet. Baba hareketini yaptı baba.
Helal lan. Bak çok güzel tankladın şu an.
Aa.
Aldın mı bir anda onu?
Yok.
Kaldırdık mı? Bir anda.
<laughs> Flash'ı yok lan.
Bir anda aldın mı onu?
Of. Fena ağızlarına tükürüyoruz ha.
Hı. Yanaş yanaş. Yanaş yönüye. W atacağım.
Tamam oğlum dur.
Şifa var, şifa var.
Tamam. Oğlum şu minyonlara vurma işini
Geldim bir anda şifa.
Mi?
dalmayacağım. Hadi.
Bana da aldı, tutuştur attı. Açtım bir anda.
Bir sikime yaramadı.
Bana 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 gel bana. Bana gelmiyorsun ki, hala dalacağım diyor.
Oğlum ben öldüm <laughs> öldüm, sen hala bana gel diyorsun.
Onurumla öl.
Mundo 0-1 daha ya. Bir anda geldim topa.
Hadi.
Geldim geldim. Bekle.
Tamam. Buna kule altı.
Bekle bekle bekle.
Buna kule altı.
Bekle bekle.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sanki.
Boz onu, boz boz boz.
Tamam.
Bir anda. Bir anda. Hop.
Oğlum bu ne lan? Niye dalmıyor kimse lan?
Orospu çocuğu.
<laughs>
Orospu çocuğu.
Ölmedi adam.
Alamet de üstüme geldi.
<laughs>
Dur dur sikeceğim dur.
Öldün, geçmiş olsun. Oğlum adamların hepsi niye oraya gitti?
Adamlar beşledi lan burayı.
Challenger Elo kanka. Heh be. Helal lan. Bunları sikmemiz lazım. Go go go. Geldim go.
Ha şöyle ya. Bir de baktım bir de.
Bakıyorum.
Kaybedeli çok oldu.
Öldürdüm onu. Döndüm bir anda. Kule kule kule.
Bu Nautilus'un anasına söveceğim.
Mid kule.
Bırakmıyor peşimi oğlum.
Aldın orayı.
Kule niye bana vuruyor oğlum? Çıldıracağım ya. Ejder var.
Çık çık çık. Sus nasıl? Ejder mi? Gelen var, gelen var.
Gel gel.
Baktım. Dal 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 dal. Direkt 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 direkt.
Var mı? Kaçtık mı? Kaçtık mı?
Bana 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 gel. Geldim bir anda. Ulti var mı ulti?
Vardı be, ah be. Sen de öldün ha. <laughs>
Amına koyayım ya.
Oğlum savaş var.
Bir anda baktım buraya voleye, voleye baktım bir anda.
Bakıyorum bakıyorum. Attın mı ultini?
Attık mı? Hoppa.
<laughs>
Aldın direğe, aldın direğe, aldın.
Hadi. Verdin hızı.
Oyun oynaması sahibi olduğunu anladım.
Verdin bir şeyler.
Direğe al direğe. Direkt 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 gel.
Bırak direği şimdi kanka. Ne direği ya?
Gel gel.
<laughs> Geldim kanka.
Ya gel gel.
Tut onu, geldim. Geldim, tut onu.
Adalet
<laughs>
Oğlum siz hala kovalıyorsunuz mu adam?
Tut direği, geldim.
Ya siktir git salak.
Can yok mu?
Keşke can basmasaydım. Bastım, geri zekalı zaten. E'de bastım canına.
Adamın red'i çıkıyor, alsak mı?
Daha vaktim gelmedi.
Oy. Buraya gel lan, keselim lan üçünü de. Gel gel. Kanka.
Atıyorum R'yi gel. Bize gelecekler.
Tamam geldin.
Red'i var adamın.
Bu ne lan? Oğlum. <laughs>
Tecavüz ettiler sana.
Flash atıyor. <laughs>
Aynen oyunu bitir, sana bakmıyorlar ya.
Geldim buraya gel.
Bir sikime yaramadım gene ya. Adamlar hep bana ulti atıyor. Çıldıracağım şimdi. Kimse yok.
Geldim buraya.
İşte kalsın.
Geldin orada geleceğiz, keseceğiz ikimiz. Sen ve ben.
Geldi geldi. Boli boli kuşlar da gel. Gel kuşlara gel. Çabuk kuşlara gel.
Geldim kanka.
Kaldıracağım.
Şu an geliyorum.
Kaderimi kendim
Neredesin ya?
<laughs> Oğlum haritaya bak lan.
Adam beni kovalamıyor ya.
İyisin, iyi iyi. Bu dangalak ne yapıyor burada? Kimse buna dur demeyecek mi?
Ya
öleceksin.
Alalım ejderi hemen.
Bazı şeyler asla
bir daha zıplatayım mı?
Gel gel. Devam devam. Devam.
Arkamızda yone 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 nasıl nasıl nasıl.
Fark etmez. Let's go.
bir yaprağın tek görevi
Let's go, let's go. Bak. İpneye bak.
yapan.
Geber ipne.
Bitti oğlum, bitti.
Kaldırayım mı?
Kaldır bakalım. <laughs> Ne ölüyordu lan?
Bunların tipe bakar mısın?
Ne yapıyor lan bu?
Bir anda kaldırdım mı?
<laughs>
Bitir bitir bitir. Bitir bitsin bu çile bu aslında.
Yok yok.
<laughs> Gene bok gibi oynadın kazandın kanka. Eline sağlık Kirve ya. Bu kadar leş oynayayım.
Hmm. Yone'ye niye ölüyorsun lan?
Yone'ye ölmüyorum aslında. Adamlar hepsi bana fokus atıyor. Mecbur Yone öldürüyor yani. Hasar onda var ya. Oy kanka altın 4 diyor. 64 <laughs> puan diyor lan. <laughs> Gayet iyisin.
Altın dörde mi attı direkt?
Seni?